Mayamız var. Az bir şey de tuzumuz var abi.
Canlı maya. Tuz var.
Rasyonumuz bu. Doğru mu abi?
Evet, doğru abi.
Şimdi geçenki yayınladığım video bayağı herkesin hoşuna gitmiş. Şimdi arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Burası Merino Landschaft pedigrili damızlık üretim çiftliği ve Türkiye'de pedigrili hayvan besleyen, pedigrili üretim yapan tek çiftlik. Bunun dışında başka pedigrili çiftlik bildiğimiz kadarıyla tabi bilen hani ya da yeni yapılan yer vardır illaki ama şu şartlarda şu tarih itibariyle bizim bildiğimiz bu. Türkiye'de pedigrili ve orijinal Merino Landschaft bakan Murat kardeşimin çiftliği burası ve rasyonunda hasıl veriyor. Hani bazı arkadaşlar soruyor bizim hayvanlar bunu yer mi acaba diye ama
Oo, çöp kalmıyor. Çöp. Ay, boşlarına bırak, boşlarını korsan.
<laughs>
Çöp yok ha. Nasıl yeme?
şimdi göstereyim. Şurada da hayvanların öğlen yemiş olduğu, pardon özür dilerim, sabah yemiş olduğu boş yemlik. Kalıntıları bunlar abi. Başka bir şey yok. Tertemiz. Rasyon güzel bir rasyon. Zengin bir rasyon oldu. Kendisini tebrik ediyorum buradan Murat kardeşimin. Hayvan refahıyla alakalı yapılması gereken ne varsa kendisi sağ olsun yapıyor. Çünkü hayvanlarını gerçekten severek besliyor. Biliyorsunuz mutlu hayvan her zaman verimi daha çok veren hayvandır. Daha verimli, daha sağlıklı bir hayvandır. Arkadaşlar videolarım devam edecek. Tekirdağ Çerkezköy Kapaklı'dan herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun, görüşürüz.